Selamünaleyküm, hayırlı günler.
Biz girmediğimizden beri biraz değişmiş. Değil mi?
Evet.
Yazı...
El salla falan gelmiş böyle. <laughs>
Yok, el salla falan vardı da C yazı tipleri değişmiş.
Yo babam bak.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Beyhan Akpınar. Semi abi hoş geldin. Hayırlı günleriniz olsun. Dışarıdayken şöyle annemizi beklerken
Ufak bir yayın açalım dedim.
ha, bayağı oldu mu? Bir ay oldu. <laughs> Bir aydır yayın açmıyoruz neredeyse. Maşallah küçük adamı seviyoruz demiş Adem abim.
Sağ olun. Bizler de sizleri seviyoruz.
Yiğit Aras merhaba yazmış. Selam.
Merhaba.
İlk ben katıldım. Teşekkür yok mu? Harry Patrick. Teşekkür ettik. Hoş geldin. Aleyküm selam. İlk sen gelmişsin. Teşekkür ettik. Her gelene teşekkürler. Sıkıntı yok. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Adana'dan selamlar. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Paşam nasılsın demiş.
Allah şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Sesimiz geliyor mu bu arada? Biz dışarıdayız, konuşuyoruz ama.
Şimdi her yerden bir araba, kuş sesi falan. Yeni karıştı.
Baba, oğul, anne, kız hepimiz buradayız da markete girdiler. Biz de erkekler olarak bekleyen tayfa <laughs> olduk.
Teyze. <laughs>
<laughs> Biz bekliyoruz.
Her zaman gibi.
Hollanda'dan selamlar. Tekirdağ'dan selamlar. İyi sana bayılıyoruz demiş.
Tekirdağ ve Tekirdağ ve Hollanda'ya da bizlerden selamlar olsun.
Yiğit, iki dakikaya geliyoruz dediler ama bayanlar iki dakikaya geliyoruz dedi. Kaç dakika sürer? Yarım saat sürer mi?
Bazen iki saat bile sürüyor yani. Annem diyorum ki, annem diyor ki bazen markete çıkacağız, evde bir şey işte evde bir şeyler alacağız. Annem diyor ki işte şunu şunu alacağız, iki üç tane şey alacağız, çıkacağız.
Hı.
Bir geliyoruz yarım saat sonra akşamüstü giriyoruz, bir bakıyorum güneş neredeyse batmak üzere. Anca öyle çıkıyoruz.
Sen kaç yaşındasın?
Dokuz.
Ha, iki saat yazmış. kırk beş. <laughs> Erkek abilerimiz biliyor işi.
O iki saat bazen yirmi saat bile oluyor.
Geliyor abi. Teşekkür ettik. Allah razı olsun. Yaş. Yaş Yiğit'in, Yiğit'in dokuz.
Dokuz.
Benim. Beni boş verin. Benden geçmiş artık.
Otuz dört. <laughs>
<laughs> otuz dört mü?
Evet.
Yaşlandırdın ula babanı.
E babam sen bir
Daha on beş, on beş.
<laughs>
<laughs> on beşte gitsin. Bazen sürebilir. Marketten çıkış otuz beş dakika. Marketin büyüklüğü küçüklüğü önemli. Market büyük.
Evet.
Ayvayı yedik.
Onur.
<laughs> Ayvayı yedik. Market büyüklüğü küçüklüğüne göre ise ayvayı yedik ablacığım.
Çok bekleriz izlesene.
Ablacığım bir baksan var ya, bir ölsem böyle bir uzunluğu şey vardır böyle kapısından ta öbür kapısına kadar, arka duvarına kadar ölsem bir yüz metre vardır yani.
Evet. Aydın'dan selamlar. Aleykümselam. Ha biz de o zaman bir şey anlatalım. Sen, sen bir kıssa anlat madem sesimiz geliyorsa. Bugün okudun mu bir şey?
Okudum.
İyi anlat, ben de dinleyeyim en azından.
Tamam.
Tamam ama bak, bekliyoruz abla, ne yapacağız?
Tamam.
Hayatımız beklemekle yani. Ee, seven insan bekler, ne yapacaksın şimdi? Yani ne yapalım şimdi?
Yani.
<laughs> Beklenen sevgili gelecekse çekilen çile kutsaldır.
Bak bak.
Gel Yiğit.
Geldim.
Evet bekle, günün kıssasını alalım Yiğit'ten. Ben işten, işten geldim, işten geldim.
Alalım. Alalım. Alalım.
Yiğit, Yiğit'in her gün bir tane kıssa, kıssa borcu var bana. Kıssadan ise işten geldiğin zaman Yiğit her gün bir tane anlatacak bana.
Bazen iki, bazen üç.
Bazen iki, bazen üç, evet, ama bir tane yeterli benim için.
Eve gidince bir tane daha okuyacağım.
Anlaşmamıza göre bir tane yeterli. Evet Yiğit başla. Ben de dinleyeyim.
Evet.
Gözlerimde yaşlar dolar. Neyse biz şarkıya nereden bağladık ya? Kıssa söyleyecektik.
Aa,
Etrafı göstersen demiş. Göstersen etrafı ne yapacağım mübarek? Market var, apartman var. Ha bu arkamda dere var, dere akıyor. E, Gemlik yani burası. Aa, çıkmışlar.
çıkmışlar.
E, çıkmışlarsa gideceğiz.
<laughs>
Emir demiri keser. Evde anlatırsın evde.
Ee, ne yapalım artık?
Pamuk şekerini al. Canlı. Oturalım mı? Nereye gidiyorsunuz? Hadi.
Siz oturun diye babam.
Allah otur dedi, otur Yiğit.
<laughs>
<laughs>
Fırsat kaçmaz.
Görüşürüz, hadi gidin siz. <laughs>
Şu an neredeyiz?
Evet.
Dere boyundayız. Bizim Gemlik'in Gemlik'in en meşhur caddesi.
<laughs> Yiğit ben dışarıda böyle canlı yayın açmıyor muyum?
Dereboyu Caddesi. Selamlar.
Bana garip geldi şimdi. Millet millet e, bizi mi çekiyor diyor acaba diye acaba sanıyorlar mı bilmiyorum da.
Bana da. Yok ya baba.
Rabbim şifalar versin tez zamanda inşallah. Her şeyde bir hayır vardır. Biz hayır arayalım.
Evet, bizim konu biraz dağıldı.
Evet, konu da aldı. Ne anlatacaktık? Kıssa anlatacaktık. Bir türlü anlatamadık.
Evet.
Evet Yiğit. Kıssadan hisseye giriş yap.
Hazreti Ömer ve çalgıcı.
Evet.
Hazreti Ömer Hazreti Ömer'in halifeliğinin zamanında bir adam varmış ve cenk çalıyormuş. Çok meşhur bir çalgıcıymış. Sonra adam yaşlandığında çalma şekli iyicene yani çirkinleşmeye başlamış ve sesi de sesinin güzelliği kaybolmuş. Sonra adam Allah'a hiç inanmıyormuş ve biriktirdiği paralar da hep bitmiş. Sonra adam bir gün bir ekmek parçasına bile muhtaç hale gelmiş. Sonra açmış ellerini göğe, demiş ki: Ey Rab, ya Rabbi, Ben sana inanmıyordum, seni inkar ediyordum. Ama sen bana rızkımı verdin. Ben sana artık inanıyorum demiş ve ben senin için cengimi çalacağım demiş ve cengini alarak evden çıkmış doğru mezarlığa. Mezarlığa gittiğinde cengini çalmış, sonra uykusu gelmiş ve cengini yastık olarak kullanarak uyumuş. O sıralarda Hazreti Ömer'e de uyku tutmuş ve öğle uykusuna yatmış. Sonra Hazreti Ömer rüyasında heybetli bir sesle bir kişi ona diyormuş ki: Ey Ömer, bir kulum var ve şu anda mezarlıkta. O kulum bana çok hayırlı geldi ve sen ona bizim işte böyle bir yer varmış. Şimdi paralar falan varmış orada yardım etmek için insanlara. Oradan git yedi yüz dirhem al ve adama ver demiş. Sonra adam hemen Hazreti Ömer aldığı gibi gitmiş, parayı almış ve doğru mezarlığa koşmuş. Aramış taramış, sadece bir kişi mezarlıkların yani mezarlığın kenarında böyle kıvrılarak yatmış. Sonra Hazreti Ömer bir kere daha gezmiş ve Allah'ın istediği işte e, güzel kul o adamdır diye düşünerek adamın başucuna oturmuş ve beklemiş. Adam, adam Hazreti Ömer'i görünce hem şaşırmış hem de korkma, korkmuş. Hazreti Ömer korkma korkma, beni sana Allah gönderdi demiş ve rüyasında gördüğü heybetli sesi işte anlatmış rüyasını ve adama elindeki yani cebindeki yedi yüz dirhemi çıkarmış, adamın kucağına koyarak oradan uzaklaşmış. Adam orada cengini yere vurarak kırmış ve artık ben Allah'a bütün ibadetlerimi yapar, yapacağım demiş ve ölene kadar da Allah'a ibadet etmiş ve gençken Allah'a inanmadığına ve inkar ettiğine bin pişman olmuş.
Bitti. <laughs> Evet.
De.
Bitti. Günün kıssası buydu. Umarız anlatılmak isteneni herkes anlamıştır. Bu işin yaşlılığı yok.
Evet.
Gençliği de yok. Şu vakti yok, bu vakti yok. Yani yok. Çünkü ne zaman öleceğimizin İyi.
Bir zamanı yok.
Yani bir e, garantisi yok. Şu zamanda öleceğim deme gibi bir tapu imzalamadık ya, senet imzalamadık, bir anlaşma yapmadık. Ölümün ne zaman geleceği belli değil. O yüzden biz gençliğimizi zayi etmeyelim. Değil mi?
Evet.
Çocukluğumuzu da dahi tabii ki. Çocukları nasıl bu kadar bilgili ve akıllı yetiştirdiğiniz bir tavsiyeniz var mı?
Evet.
Bilmiyorum abi.
O sizin çocuğunuza bağlı. Siz biliyorsunuz çocuğunuzu.
Çocuğunuzu siz bildiğiniz için siz daha iyi yönlendirmeler yapacaksınızdır.
İster ödülle, ister oyunla. Biz mesela her bilgiyi oyuna çeviriyoruz. Öyle öğreniyoruz.
Eğleniyoruz, eğleniyoruz. Yani güzel vakitler geçiriyoruz. Böyle sıradan sıradan vakitler geçiriyoruz. Çok abartılı bir vakit geçirmiyoruz. Şu an bile dere boyunda oturuyoruz. Aleykümselam. Ha, bana çalmadın mı? Devam et dayı. <laughs> Bana sana çalmamış ya. Ben de bana çaldım. İyi maşallah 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 sultani. Burası neresi? Burası Gem Gemlik Dereboyu.
Dereboyu Caddesi.
Bursa Gemlik. Etrafı göstersene diyenler oldu da. Etrafın neyini göstereceğim? Ağaç var, gökyüzü, ev, bina, dere, yiğit. <laughs> Yani böyle oturuyoruz.
<laughs> Araba, top, kırtasiye.
He, bir de ilahi alalım. Sokak sokak türkücüleri gibi ilahi mi söylüyor? Bizi buradan kovalarlar ilahi. Bizim sesimiz güzel değil. Abi bu Zemzem Towers hakkında ne düşündüğünü öğrenebilir miyim? Abi bu Zemzem Towers. Kim bu Zemzem Towers ya? Yok, gelmediler. Onlar oradan doğru geçtiler. Ee, Asel vardı zaten. Baldız vardı. Eşim vardı. Çıktılar. Ne yapıyorsunuz dediler böyle. Ne yapıyorsunuz siz dediler. Dedik video şey. Ne yapıyoruz dedik.
Canlı canlı diye bağırdım, duymuyorlar.
Canlı canlı dedik. Canlı canlı dedik, yolun karşısından böyle yaptılar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? E iyi dedik. Sen ne yapıyorsun? Biz biz gidiyoruz. Bir dedik oturuyoruz.
<laughs>
<laughs> Dedik oturun oturun dediler. Biz biz gidiyoruz. Dedik gidin siz. Ve aleyküm selam. Ramazan hocam da gelmiş. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Kahvedeki büyük yapıt var ya, otel demiş. Taner hocam gitmedim bilmiyorum. Gidip de görmek lazım. <laughs> Taner hocam gidip görmediğim için iyi karşılıyorlarsa, hizmet iyiyse e, vallahi bir puanlama yapabilirim. Bilmiyorum. Gidenlere sorman lazım. Ben nereden bileyim mübarek? Kabe'nin Kabe'nin yanındaki oteli. Gezmedim. İyi karşılarlar mı? E, misafirperverlikleri iyi mi? Karnımızı doyuruyorlar mı? Aç mı bırakıyorlar? Yani <laughs> tabii işin esprisi bilmiyorum Taner hocam. Bir yorum yapamayacağım. Taner hocam seni bir tane görüntü mü rahatsız etti? Ya ben Kabe'nin videolarını yahut Kabe'nin resimlerine baktığın zaman arkadaki otel Yığınını görünce hep rahatsız oluyorum. Allah, sen bir tanesinden rahatsız olduysan şanslısın. Ben bakamıyorum daha. Eşin nerede?
Ben de.
Eve gitti eve. Ankara'ya da bekleriz kardeşim. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları.
Bağları da büklüm yolları. Ne zaman olduğunda anlıyorum yolları.
Ne zaman sarhoş oldun, kaldıramıyorsun kolları. Geliriz Ankara'da yolumuz düşerse, Allah nasip ederse uğrarız da. Ablam hayırlı evlat yetiştirmişsin. Ailende çok mütevazı. Allah mutluluk versin inşallah. Cümlemizi inşallah Rabbim mutluluklar veriyor. Allah mutluluğumuzu bozacak olanlardan bizleri ırak eylesin inşallah.
Amin.
La kuş git, benden çok ses çıkardın. He he cik cik. Maşallah size canlarım benim. Taner hocam e, ilahi söylüyor, onu, onu takip edin.
Normalde biz de söyleriz de bildiğimiz çok var ama bizim sesimiz güzel ki.
He, Taner hocamın sesi güzel. <laughs> Taner hocam, Taner hocam söylesin.
Güzel baba.
Gülü yarem. Gülü yarem, gülü yarem, derde çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem.
Nasıl baba?
Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin.
Sen
Sensiz bu gönlüm neylesin, gülü yarem ciğer parem.
oldu mu?
Gülü yarem, gülü yarem, derde çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Gülü yarem, gülü yarem, nerede çarem gülü yarem.
Yarem gülü yarem.
El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Bizden de Bursa'dan, Gemlik'ten, dere boyundan bizden de selamlar olsun.
Selamlar.
Bak biz de Gemlik'teyiz, Bursa'dayız. Soruyorlar ya nasıl diye. Yeşil, Bursa'da böyle işte. Gökyüzü mavi, etraf yeşil.
Baba, sözde diyorlar ki Türkiye var ya, ağaçlıkların ağaçlık şeylere bakarsak en sonuncu ülke diyorlar ama meğersem en çok da Türkiye'de varmış.
He. Kıskanıyorlar. Aa, akşam güneşi. Sabah güneşi çirkine vurur da akşam güneşi niye vurur ya? Öyle derler ya Yiğit. Akşam güneşi vuruyor ya bize.
Evet.
Acayip acayip gözüme gözüme vuruyor. Ben şu an seni kapatıyorum ama bak şöyle çekilince
Ya babam çekil yani.
<laughs> Par parlıyorsun.
Sıkıntı olmaz.
Dur bakayım.
Parlayayım.
Yiğit, sana da güneş vurunca kız gibi oluyorsun yani. <laughs> Dur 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 mübarek. Dur bakacağım. Yiğit Aras maşallah, Rabbim hayırlı ömürler versin. Cümle evlatlarımıza inşallah hepimize Allah hayırlı ömürler versin. Teşekkür ettik. Ah, Allah nazarlardan korusun cümlemizi inşallah. Allah nazardan, beladan, kazadan, kötü gözden, kem gözden, kötü sözden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, seviyormuş gibi görünen insanlardan Rabbim korusun, gözetsin inşallah. Amin.
Amin.
Gidelim mi Yiğit? Lan üşüdüm ben lan.
Gidelim babam, ben dondum.
Serin, serin, aha güvercin gitti vallahi.
<laughs>
Derenin üstünden gibi. Ana martı da yüzüyor bak bak. Gel Yiğit, martının yanına doğru gidelim bari.
Kalkamıyorum.
Gidelim mi? Hadi bismillah.
Gidelim.
Ya ilahi senden bir dileğim var.
Ben bir dileğim var. Kapımdan sürüp de
<laughs> İyi İlahi, ilahi şeyleri bir notalarını tutturabilse iyi.
yıllardır.
<laughs> Dur Yiğit. Martıyı göstereceğim. Nerede martı? Aa ta nerede yüzüyor? Koş koş koş. Koş koş.
Babam basma.
Yiğit büyüyünce ne olmak istiyor? Hafız ve genel cerrahi.
Aynen.
Nerede? Aha burada vallahi Yiğit.
İkisi birden biraz zor olacak ama.
Bak bak bakayım görünüyor mu? Bakayım.
<laughs> Babam.
Ha. Gel gel.
Hep gibi gözüküyor he.
Gel gel Yiğit. Bak. Seni onun yanına atabilirim.
Babam o beni deler.
Görünüyor mu?
<laughs> Gözük gözüküyor.
Görünüyor mu şu an? Ha?
Ama yazıdan biraz şey oluyor he. Bak. Görüyor musunuz?
Nasıl yıkanıyor lan? Yiğit benim bile yıkanasım geldi. Nasıl? Aha kaçtı.
<laughs> Kaçtı kaçtı gel buraya.
Allah ürküttük hayvanı ya Yiğit.
Gel buraya. Oo baba. Burada hangi hayvan yok?
He.
Her türlü hayvan var burada.
Bakayım. Bu kalemunun da var mı? Dinozor.
Bu kalemon yok da.
Dinozor telefonu suya atacağım ha. Düşecek şimdi suya görecek.
Yok yok. Ama kurbağa var.
Oo Yiğit.
He.
İyisin ha. Kameraman da tuttun kendini ha. Hadi iyisin ha.
Babam kamerayı çevir de daha kolay tutarsın.
Ha?
Çevriliyor kamera.
Çe- çevirebilir de ben seni böyle çekmek istiyorum. Böyle daha güzel oluyor. Ben seni kameramanlık yapayım ben sana ya böyle. Güzelmiş.
Ne oluyor?
Evet. Millet çekiyor ya böyle. Biz de çekelim.
He.
Ha, tamam mı? <laughs> Ya nerelere giriyorsun? Sen ne biçim bir insansın yo? Mübarek ben buralardan nasıl geçeyim oğlum? Nasıl geçeyim?
Baba.
Ulan kamerayla, kamerayla yürümek de zor oluyormuş Yiğit.
Seni efendim.
Hı, kameralı, kameramanlık zormuş ya.
Evet, baba sen telefonla yapıyorsun.
Oo.
Onlar bir de böyle on on beş kiloluk şeylerle.
Şimdi yapışacağım yere bak, ben sana söyleyeyim. <laughs> Ne biçim giriş ya? Oo millet kopuyor, kopuyor. Kopun bakalım, kopun.
Oo.
Kopturacaklar sizi bir gün, merak etme sen. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Çok güzel.
Hadi. Aa kapı. Yiğit.
Heh.
Bakayım dur bir saniye.
Ne oldu?
Nerede oturuyorsun? Bursa Gemlik. Kernek mi? O Kernek ne? Aleyküm selam bu arada. İlahi sözleri Rabbim Resulüne hitap ettiği için kalbi ferahlatıyor. Tabii ki de seste mana yüklüdür. İlahiler de Allah kelamı içerdiği için e, biraz ruhani olarak insanları rahatlattığı için e, tabii ki de insanı ferahlatıyor.
Mesela insan böyle bir tane ilahi bile dinlese o dinlediği saçma şarkılardan kopuyor yani.
Evet, ne? Tabii. Aleykümselam. İyiyiz. Allah'a hamdolsun. Allah bugünden öte etmesin. Her geçen günümüzü bir önceki günden daha hayırlı kılsın Rabbim inşallah.
Amin.
Sizler de iyisinizdir inşallah diyelim. Maşallah gıpta ediyoruz size. Teşekkür ettik Firdevs Ebu Bekir. Firdevs abla eksik olma, Allah razı olsun. Ya Yiğit böyle çok yakışıklı çıktın sen ya. Nazar diyecek sana ama. Maşallah deyin oğluma çabuk. Çabuk dışarıda ilk defa bir şey açtım. Ee, ne diyelim? Canlı yayın açtım dışarıda. Dışarıda çok net görünüyor.
Babam yoldan geçenler bize bakıyor bunlar ne yapıyor diye.
Yoldan geçenler mi bakıyor?
Ee.
Oğlum bize her gün milyonlarca insan bakıyor. Yoldan geçenlerden utanacak olsaydık dilimizde Allah kelamı bitmezdi her konuştuğumuzda. Boş ver sen insanları. İnsanlar der, der, der. Der de der. Mühim olan Allah ne der.
Aa ben
Boş ver insanları.
aa, her gün ben yani neredeyse bir kişiyle karşılaş. Mesela dün bir baksam bizim mahalleden hiç kimse izlemiyor sanıyordum. Ama böyle bir çocuğuyla geldi bir kadın. Böyle geldi, aa Çiçek Ailesi dedi, bizi övdü övdü, ben de. Onları da övdükçe övdüm ama kadın övmeden bitiremedi, evine giremedi yani. İnsanlar seviyorlar. Biz onları kat kat seviyoruz.
Sabiha abla teşekkür ettik. Sabiha abla, Sabiha ablanın evinde tabii ki de biz de sizleri çok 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 seviyoruz. Tanımıyoruz ama yani gö gönül tanışmışlığımız var, seviyoruz.
Seviyoruz.
Gönlümüz aynı yere akıyor.
Siz de bizi tanımıyorsunuz.
E biz de yine tanımıyorsunuz, biz yabancıyız. Eliz, el. Aa, bizi boş verin, siz söylediklerimize bakın.
Herkes el diyor da asıl kendileri el bilmiyorlar işte.
Ya insan kendine yabancı değil mi?
Aynen.
Ya, öyle oluyor.
İnsan kendini bilmediği zaman hiç kimseyi bilmez.
Maalesef öyle oluyor Yiğit'ciğim.
Bu yani diyorlar ya, hayat çözdün mü insanları da çözüyorsun diye. Aslında insanları çözdün mü hayatı çözüyorsun. Tam tersi oluyor.
Aa, güzelmiş bu Yiğit. Doğru.
Yani babam insanlara bir baksan hayatı yani tamamen çözüyorsun.
Ali Aleyküm selam. İnsanları çözdün mü? Çözülüyor değil mi hayat?
Çözülüyor.
Ya Doğru.
Ama insanlar kendilerini çözemiyor işte.
Harbi.
O kötü.
Bursa'dan selamlar. Bursa Gemlik'ten, dere boyundan.
Bizlerden de selamlar olsun.
Yiğit konum atıyor. Dere boyu desene oğlum.
Dereboyu Caddesi.
<laughs> Bursa Gemlik dere boyundan bizlerden de selamlar.
Gemlik Bursa. Eşref Uçar Mahallesi Dereboyu Caddesi.
Ha, kapını oğlumuza ver oğlum. Herkes baskına gelsin. <laughs> Yiğit.
Baba benim.
Yiğit taraf.
Ama şu anda kapının o yok.
Kapının o yok mu?
Çünkü bizim mahalle değil.
Amin. Oo. Aa Yiğit. Yiğit bak böyle güneş, böyle sen. Böyle güneş, böyle sen. Lan güneş gibi adam. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Arkadan vurunca da babam güzel çıkıyor.
Hava soğuk yok. Hava güzeldi, sıcaktı da. Ee, akşam serini düşmeye başladı. Bir de şöyle derenin kenarında olunca, derenin kenarında olunca Yiğit neredesin ola? Ulan ne bakıyor?
<laughs> Babam düşe düşe.
Kerataya bak ya. <laughs> Ben dereyi çekeyim diye seni çekeyim demiştim. Aa Yiğit tepe taklak olduk. Ya gel millet bizi oğlum deli zannedecek. Hadi gidelim. Bize dışarıda canlı yayın açmak yaramıyor. Atla paşa.
Aman be baba.
Atla oğlum, atla oğlum hadi gidelim.
Aman babam bak yapma bunu.
Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Evde belki açarız canlı yayın.
Allah'a emanet. Allah.
Allah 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 oğlum Allah Allah diye vallahi şeye savaşa mı gidiyoruz, eve mi gidiyoruz? Dur ulan sen. Etrafa bak. Kapatalım. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere evde inşallah canlı yayın açarız.
Allah'ın Allah'ın selamı ve bereketi üzerinizde olsun.
Kalın sağlıcakla. Biz kapatıyoruz. Yiğit.
Efendim?
Koş oğlum.
Babam ya.
<laughs>